Merhabalar, bu videomuzda sizlerle basit bir hesap makinesi yapacağız. O zaman başlayalım. İlk olarak tasarımımızı oluşturacağız yine. Kuklamı sildim. Bir karakter seçeceğim. Bu sefer farklı birini seçeyim. Şöyle kuklamı seçtim. Şimdi şöyle olacak. Ekranımda neler olacak? Bir toplama, çıkarma, çarpma, bölme butonları olacak. Bu butonları ben kendim oluşturacağım. Bir de iki sayı girmemi isteyecek benden bilgisayar. Birinci sayı ve ikinci sayı. Ve bu sayı sürekli değişeceği için aslında benim değişken oluşturmam gerekiyor. Sayı 1 ve sayı 2 diye. Hemen bir değişken oluşturalım. Birinci sayı ve ikinci sayı diye. Farklı bir tasarım yapabilirsiniz. Şöyle birinci sayı, ikinci sayım şurada dursun. Birinci sayım da burada dursun mesela. Başka hemen kukla çiz bölümünden kendime bir kukla çizeceğim. Böylece kukla çizmeyi de görmüş olacağız. Bir tane toplama işlemi için seçiyorum. Şöyle. Evet, şu benim toplama işlemi yapmam için butonum olsun. Kalem aracına, yani yazı aracına tıkladıktan sonra renk seçiyoruz. Hemen üzerine bir kere tıkladım ve artı yaptım. Bunu orta noktaya şöyle getirtiyorum. Evet, bu benim için toplama olacak artık. Ben buna bastığım zaman toplamayı anlayacağım. Hemen toplama diye düzelteyim. Bunu aslında en tepedeyken yapabilirdim. Şimdi hemen kopyasını çıkart diyorum. Kılıklara geldim. Ne yapacağım? Boya kutusunu alacağım. İçini boyayacağım. Ne yapalım? Sarıya boyayalım mesela şöyle. Yine yazı aracını aldım. Geldim kalemimle. Rengini belirledikten sonra eksi diyorum. Bu da benim için çıkartma işlemi olsun. Şuradayken hemen çıkarma yazalım. Şöyle, bu da benim için çıkarma olacak. Hemen üstündeyken kopyasını çıkart dedim tekrardan. Farklı bir renk yapacağım yine. Mor olsun. Komple, tamam. Aslında kenarlarında böyle bir kırmızı kaldı ama onu yaparsam şu an bütün ekranı boyayacakmışım gibi hissediyorum. Bu da çarpma işareti olsun. Şöyle ekranımın butonumun ortasına getirdim. Evet, sizler biraz daha isterseniz bunları büyütebilirsiniz. Şimdi hemen bir kopya daha çıkartıyorum. Bu da pembe tonlarında olsun. Bölme yapalım bunu da. Şöyle. Evet, gayet şirin oldular bence. Yine yazı aracını seçtim. Rengimi seçtim. Seçmezseniz içini boyadığınız renk geliyor çünkü. Hemen buradan da bölmeyi seçtim. Tekrardan ortalıyorum.
Ve aynen şu anda oldu. Biraz daha ortalayabilirdim aslında. Şimdi oluşturalım hemen. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme diye şöyle bir tasarım yaptım. İsterseniz sahne bölümünden bunları bir karenin içerisine alabilirsiniz. Bunları bitirelim, olmadı onu da sonrasında yaparız. Şimdi şunu isteyecek benden bilgisayarım. Bana bir sayı girmemi söyleyecek ve benden gelen sayıyı birinci sayı kısmına atama yapacak. Bana bilgisayarımın nasıl soru sorması gerektiğini görmüştük zaten. Ben bunu karakterim üzerinden yapacağım. Karakterimin bana soru sormasını istiyorum. Bayrağa tıkladığım zaman algılama bölümünden bana bir soru sorsun. Desin ki birinci sayıyı girer misin desin. Daha sonra bekleyecek ve benden gelen yanıt aslında birinci sayıyı girer misin dediği zaman yanıt olarak buraya geliyordu. Fakat burada şunu isteyeceğim ben. Diyeceğim ki birinci sayı değişkenlerden benim birinci sayım, ben yanıt olarak girdiğim zaman buradaki sayı benim yanıtım olsun. Yani algılamadaki yanıtı buradaki sayının içerisine atama yapacağım. Şimdi aynısını ikinci sayı için yapıyorum. Kopyaladım, yapıştırdım ve diyorum ki ikinci sayıyı girer misin? Yanıtı ne yapacağım? İkinci sayıyı da benim ikinci yanıtım olarak içine atama yapacağım. Bir kontrol edelim bakalım oluyor mu? Bayrağa bastım. Birinci sayıyı girer misin dedi. 5 dedim. Şuraya 5 gelmesi lazım. Evet, 5 geldi. İkinci sayıyı girer misin dedi. 10 dedim. Ne oldu? 10 geldi. Harika gidiyor. Şu an çok güzel. Şöyle biraz yukarı alayım karakterimi. Şimdi ben artıya bastığım zaman toplama, eksiye bastığım zaman çıkarma yapacak. Tekrar bayrağa bastığım zaman ama burada 5 ve 10 görünüyor. O zaman benim ilk etapta ne demem lazım? İlk olarak bayrağa bastığında bu ikisinin sayısı ne olsun? Birinci sayıda, ikinci sayıda 0 olsun. Şimdi başlatıyorum. Evet, ikisi de 0 oldu. 7'ye bastım, gönderdim. 8 dedim, gönderdim. Güzel. Şimdi artık işlem yapma kısmım geldi. O zaman toplamayla başlayalım. Yalnız bunların isimleri aynı kalmış. Bunları düzeltmeyi unutmayalım. Şuradan çıkarma yazıyorum buna. Toplamanınkini de hemen buradan çarpma diye değiştiriyorum. Bölmeyi de buradan bölme olarak değiştiriyorum. Evet, artık isimlerimiz ne oldu? Değişti. Çıkarma, toplama, çarpma, bölme olarak.
Şimdi şöyle yapacağız. Çıkartma işlemine, yani çıkarmaya ben çıkarma kuklasına tıkladığım anda çıkarma kuklasının haber salmasını isteyeceğiz. Bunları aslında ilk videoda biraz bahsetmiştik fakat detaylı gireceğiz demiştik. Şimdi bu haber salma olayını mektuplaşma gibi gönderelim. Mektuplaşma gibi düşünelim. Ben bir mektup gönderiyorum. Karşı taraf mektubu alıyor, içini okuyor ve içinde yazılan işleme göre o işlemi yapıyor. Şimdi diyorum ki çıkarma haberine tıklanınca, yani bu kuklaya tıkladığım zaman sen haber sal. Ne haberini sal? Çıkarma. Çıkar haberini sal. Peki haber salınca ne olacak? Bu haber nereye gidecek? Bu haber Evi'ye gelecek. Yani benim karakterime. Şimdi diyeceğim ki çıkar haberi gelince, şöyle şu kodumu şöyle aldım. Çıkar haberi gelince de sen şunu söyle. Hello de kısmına gel veya 2 saniye boyunca sadece söyle. Çıkar haberi gelince de ne yapsın bana? İşlemlerden yaptığı işlemi söylesin. Yani iki tane birinci sayıyla ikinci sayıyı birbirinden ne yapsın? Çıkarsın. O zaman şöyle yap diyeceğim. Hello D kısmını içine aldım ve şunu diyeceğim. İşlemin sonucu, yazamadım. İşlemin sonucu diyeceğim. İki nokta üst üste koyacağım ve buraya ne yapacağım? Bir çıkartma işlemini alacağım. Birinci sayıdan ikinci sayıya çıkar diyeceğim. İşlemin sonucuyla şurayı birleştir diyorum aslında. Veri bölümünden ilk yuvarlağıma birinci sayı, ikinciye de ikinci sayı yapıyorum. Bir kontrol edelim. Bayrağa bastım. Bana birinci sayıyı girer misin dedi 10. İkinci sayıyı girer misin dedi 5. Ve ben şimdi çıkarmaya başladım. İşlemin sonucu 5 dedi. Şimdi bunların aynısını diğerleri için yapacağız. Toplamaya geldim. Diyeceğim ki bu kukla tıklandığı zaman toplama haberini sal. Buraya geliyorum, tıklıyorum, yeni haber diyorum ve topla. Bastıktan sonra geliyorum yine Evi'ye. Bunun aynısını kopyalayabilirsiniz ama bir tane daha göstereyim, diğerlerini kopyalayayım. Alıyorum, buradan topla haberi gelince ne yapmasını isteyeceğim. Şimdi kopyasını çıkartabilirim. İşlemin sonucu aradaki eksinin üzerine tıklıyorum, topla diyorum. Gelelim şimdi çarpma işlemine. Bu kuklaya tıklanınca çarp haberini sal diyorum. Geldim Evi'ye. Aynısını ne yaptım? Kopyasını çıkarttım. Diyorum ki çarp haberi gelince aradaki artı işaretinin üzerine tıklıyorum. Buraya dikkat ediniz. Artının üstüne tıkladım. Buradan çarpı olarak değiştirdim. Şimdi geliyorum bölme işaretine. Bu kukla tıklanınca ne haberini salacağım? Çok pardon. Böl haberini salacağım. Hemen yeni haber diyorum. Bol dedim. Tekrardan Evi'ye geldim.
Ve diyeceğim ki aynısını kopyaladım ve böl haberi gelince aradakini de bölme işareti yap dedim. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme hepsi var. Şimdi işlemimi tekrardan başlatıyorum ve büyük ekran yapayım. Evet, 0 0 ile başladı. Birinci sayıyı girer misin dedi. 20 dedim. Ondan sonra gönderdim. İkinci sayıyı girer misin dedi. 10 dedim, gönderdim. Ve ben diyorum ki bu iki sayıyı topla. İşlemin sonucu 30 dedi. Tekrar başlatıyorum. Birinci sayıyı girer misin dedi. 20. İkinci sayıyı girer misin dedi. 2. Gönderdim. Şimdi diyorum ki bu ikisini birbirine böl. 10. Gayet güzel. Başlattım. Bir de çarpmayı yapayım. 5 dedim birinci sayıya. İkinci sayıma da 5 dedim. Çarp dedim 25. Gördüğünüz gibi programımız çalışıyor. Tasarım olarak çok farklı tasarımlar yapabilirsiniz. Dediğim gibi buraya bir karenin içerisine alabilirsiniz. Yukarıya bir hesap makinesi yazabilirsiniz. Mesela nasıl? Hemen onu da göstereyim bu videoda. Şöyle dekor çiz bölümüne gelip kalem aracını, yani yazı aracını alıp kendinize bir renk belirleyip hangi renk yazmak istersiniz mesela mor olsun. Şöyle büyük harflerle hesap makinesi. Şöyle Türkçe karakter kullanamıyoruz. Evet, şöyle çok pardon. Mesela şimdi biraz daha yukarı alabilirsiniz tabii bunları. <coughs> Ama benim bunu aşağı indirmem yeterli olacak. Bu ve bunun gibi tasarımlar yapabilirsiniz. Hesap makinesi uygulamamız bu kadar. Bu videomuzda da haber al ve haber sal kod bloklarını görmüş olduk. Sizler yine farklı uygulamalar yapabilirsiniz. Tamamen yine her zamanki gibi hayal gücünüz ve yaratıcılığınıza bağlı. İyi çalışmalar dilerim.